Değerli takipçilerim, bugün kışın yaklaşmasıyla birlikte son derece önemli bir konuyu konuşacağız. D vitamini nasıl yeterli alınır? Çünkü kış aylarında güneşin açısı, kısa günler ve daha çok kapalı ortamda kalma nedeniyle vücudumuzun güneşten D vitamini üretme kapasitesi düşer. Bu yüzden sadece iyi olduğumu hissediyorum demek yeterli değildir. Bilinçli yaklaşmak gerekir. D vitamini, kalsiyum emilimi, kemik sağlığı, bağışıklık sistemi ve kas fonksiyonu gibi çok sayıda hayati süreçte rol oynar. Eksikliği uzun vadede kas ağrısı, kemik zayıflığı ve bağışıklık zayıflığına kadar gidebilir. Kışın güneş ışığı yetersiz olduğunda D vitamini üretimi ciddi şekilde azalır. Bu nedenle sadece güneş beklemek yeterli olmayabilir. Bu dönemde 3 ana kaynağı birlikte kullanmak en etkili yoldur. Birinci, güneşten faydalanmak. Bulutlu veya kısa günlerde bile yüz ve kollarınızı doğrudan güneşe 10 ila 30 dakika kadar maruz bırakmak D vitamini sentezini destekler. Özellikle öğle saatleri daha etkilidir. 2. Besinlerden almak. Bazı gıdalar doğal olarak D vitamini içerir. En güçlü kaynaklar yağlı balıklar, somon, ton, uskumru, yumurta sarısı, karaciğer, peynir ve özellikle UV ışığına maruz bırakılarak zenginleştirilmiş mantarlardır. Bununla birlikte besinlerden tek başına günlük ihtiyacı karşılamak zordur. Üçüncü, takviye düşünmek. Sağlık uzmanları özellikle dışarıda çok zaman geçiremeyenler veya risk altındaki bireyler için günlük D vitamini takviyesini önerir. Ama burada kritik nokta dozun bilimsel öneriye uygun olmasıdır. Gereğinden fazla D vitamini almak toksik etkilere yol açabilir. Bu nedenle doz ve kullanım mutlaka doktor onayıyla belirlenmelidir. Beslenme ve takviye yanında bir ayrıntı daha var. Yağda çözünen bir vitamin olması. Yani D vitamini gıdalarla veya takviye ile alınırken yanında sağlıklı yağ bulunması emilimi artırır. Örneğin balıkla zeytinyağı veya avokado gibi besinlerle birlikte almak daha etkilidir. Unutmayın ki yalnızca kış geldi D vitamini alıyorum demek yeterli değildir. Kan düzeylerinizi ölçtürmek, yaşınıza, yaşam tarzınıza ve risk faktörlerinize göre bir alım planı yapmak en doğru yaklaşımdır. Böylece hem kemiklerinizi, hem bağışıklığınızı, hem de kas fonksiyonlarınızı güçlü tutarsınız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.